Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün erken konuşan ve geç konuşan çocuk arasında fark var mı? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Erken konuşan ve geç konuşan çocuk arasında hiçbir fark yok. Neden mi? Çünkü her çocuk kendine özel genetik şifrelerle doğar ve kendine özel anne baba tepkileriyle beraber de sürece devam eder. Hiçbir anne baba birbirine benzemez. Dolayısıyla hiçbir çocuk da birbirlerine benzemez. Yani Ayşe Hanım'ın çocuğuyla Fatma Hanım'ın çocuğunun birbirine benzemesini bekleyemeyiz. Dolayısıyla buradan yola çıkarsak Ayşe Hanım'ın çocuğu erken konuştuysa Fatma Hanım'ın çocuğu da erken konuşacak diye bir şey yok. Onun genetik şifresinde böyle bir şey yoktur. Belki babası geç konuşmuştur ve bu genetik olarak devreye girmiştir. Bu noktada aileler sürekli karşılaştırma yapınca çocuk da bu duruma sürekli maruz kalıyor. Aslında farkında olmadan birçok noktada kaygı yaşamasına sebep oluyor. Çocuk bunu 2 yaşında tabii ki de anlamlandırmıyor. Sonradan anlamlandırıyor. Ama anlamlandırdığında belki özgüveni düşük, belki birçok noktada kendine güveni olmayan bir çocuk haline gelebiliyor. Arkadaşları "Aa, seni anlamıyoruz" dediklerinde hemen etkilenip içine kapanacak bir çocuk haline gelebilir. Yetişkinler sürekli çocuğunun yanında. "Aa, bizim çocuğumuz neden hala konuşmadı ya? Sürekli bir problemi mi var?" düşüncesiyle hareket edince ve bunun üzerine gidince çocuğu sürekli konuşturma çabaları çocuğun iyice kaygılanmasına sebep olup içine çekilmesine neden olabilir. Dili gerileyebilir. Psikolojik süreçtir. Bunlar çok önemli. Karşılaştırma kesinlikle yapmıyoruz. Çocuğun psikolojisi açısından bu süreç çok önemli. Peki ebeveynin psikolojisinde ne olacak? Ebeveyn psikolojisini kontrol etmeye çalışacak. Kesinlikle karşılaştırma yapmayacak. Her çocuk kendine özeldir. Kendine özel yetenekleri ve kendine özel hareketleri vardır. Ayşe Hanım'ın çocuğu erken yürümüştür, Fatma Hanım'ın çocuğu geç yürümüştür. Ayşe Hanım'ın çocuğu bundan kaynaklı her şeyi erken yapacak, erken yaşayacak anlamına gelmiyor. Belki Fatma Hanım'ın çocuğu erken konuşacak, Ayşe Hanım'ın çocuğu erken yürümüştü ama geç konuşacak. Bunları sürekli karşılaştırırsanız mutsuz olursunuz. Çocuk da mutsuz olur. Şimdi size müjdemi vereceğim. 6 yaşında bütün çocuklar aynı noktada olacak. Yani Ayşe Hanım'ın çocuğu erken yürümüştü ya hani ve erken konuşmuştu. Bu süreçleri yaşadınız ama 6 yaşına geldiğinizde her şeyi erken yaşayan çocuğun bir avantajı olmayacak. 6 yaşında geç konuşan da erken konuşan da aynı noktada olacak. İkisinin birbirinden hiçbir farkı olmayacak. Yani geç konuşmuş, geç yürümüş, geç o hareketi yapmış, her şeyi geç yaşamış olan çocuğun ebeveynlerin yaşadığı kaygıları çocuğa yansıtmasıyla geçen bir süreç. Ve 6 yaşında tek bir fark var, evet. Hepsi aynı noktada ama her şeyi geç yapmış olan çocuğun psikolojisi biraz kaygılı.
Bunun sebebi de anne ve baba. Neden karşılaştırma yaptılar? Eğer süreci şu şekilde yönetmiş olsaydınız sevgili ebeveynler. Öbür anne yani Ayşe Hanım benim çocuğum erken yürüdü ya da benim çocuğum işte 2 yaşına girmeden konuşuyordu. Acaba senin çocuğun neden böyle değil diye sorular yönelttiğinde ya da böyle cümleler kurduğunda benim çocuğum da böyle bir tanem, yapacak bir şey yok diye kestirip atarsanız kimsenin sizin çocuğunuzla ilgili konuşmasına izin vermezsiniz ve çocuğunuzun psikolojisi de 6 yaşına kadar sağlıklı bir şekilde ilerlemiş olur. Yani her şey yine sizde başladı, yine sizde bitecek. Sevgili ebeveynler, çocuğunuz biricik bir şekilde dünyaya geliyor ve biricik bir şekilde de yaşamını sürdürecek. Hiçbir çocuk birbirine benzemez ve birbirine benzer genlerle de zaten doğmadılar. Dolayısıyla aynı davranışta bulunmalarını ya da erken geç olayını aynı yaşamalarını beklememeliyiz. Durumu akışına bırakın. Eğer çocuğunuz geç konuşmuş ise sadece bu süreçte şuna dikkat edebilirsiniz. Göz teması kuruyor mu, kurmuyor mu? Ona seslendiğinizde size bakıyor mu, bakmıyor mu? Eğer bu konuda bir problem yaşamıyorsanız bırakın durum akışında ilerlesin. Bırakın çocuk kendi ne zaman hazırsa o zaman konuşsun. Zaten 6 yaşına geldiğinde dili çoktan açılmış olacak. Kaygılanmayın ve bu kaygınızı kesinlikle çocuğunuza yansıtmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın.